İnsanlık için huzur ve barış getirmesini diliyorum.
Aşkına kuş ne güzel kuş. Onun işinde.
Teşekkürler. Hepiniz hoş geldiniz.
Bir diğer mesele, bütün inanç merkezleri bizim önceliğimizdir. Cami olur, kilise olur, cemevi olur, farklı bir inanç merkezi olur. Biz bunların hepsine hürmet ederiz. Ve bu kurumların işleyişine herhangi bir siyasal kurumun müdahale etmesini de onaylamayız.
Aşmıştır Ali el Mürteza hakkı için indi bu aşure.